Multiplayer'da bugün inceleyeceğimiz oyunumuzun ismi King of Math, yani
Matematiğin kralı.
matematiğin kralı.
Yani
Batu'nun da matematik bölümünde okuduğunu düşünürsek, matematik mühendisliği bölümü, matematik mühendisliği bölümünde okuduğunu düşünürsek bu oyun e, Batu için çok önemli bir yer teşkil ediyor.
mühendisliği.
Oddrobo Software A B oyunun yapımcısı. Platformlarımız iOS ve Android'de. Oyundan biraz bahseder misin Batucuğum?
Oyun hızlı düşünmeyi biraz geliştiriyor. Çeşitli basit matematik işlemleri soruyor bize. Şu anda toplama bölümündeyim. İşlem şu anda bir tanesi yanlış yaparsam rezil olurum. Konuşmak da bir yandan istemekle beraber perfect yaptım.
Ben biraz bilgi vereyim. Oyun bir zeka oyunu, bir matematik bölümü oyunu. Matematik bölümü oyunu derken ne olduğunu bilmiyoruz.
Yani
Boyut on sekiz nokta bir megabayt. Erkek veya kız çiftçi olarak oyuna başlıyor ve matematik sorularına cevap verip toplam puanımızı geliştirerek karakterlerimizi yükseltiyoruz. Toplama var, çıkarma var ve karışık var. Karışık ne? Ortaya karışık.
karış, karmaşık sayılar aslında.
Karmaşık. Buraya karışık olarak bilgi verirseniz benim de bunu karışık olarak okumam kaçınılmaz olur.
Haklısınız. Oyunda addition yani toplama, subtraction çıkarma, karışık olmak üzere şu anda üç tane bedava bölüm var. Bir süre sonra sizden para istiyor oyun.
Her zaman her oyunun yaptığı gibi tabii ki.
Oyun aynen. Oyundaki bölümlerde ufak ufak size matematiksel sorular soruyor. Siz hızlı bir şekilde düşünüp bu soruları cevaplıyorsunuz.
E sonra ne oluyor?
Hızlı düşünmeyi geliştiriyor. Yani düşünce geliştiren bir oyun bu aslında.
Yani matematiğimizi ve zekamızı hızlı çalıştırmaya yarayan küçük genç arkadaşlarımızın beyinlerini matematiğe doğru.
Aynen. Ve matematik düşündükçe hani eee, farklı düşünce sistemleri ekleniyor. Analitik
Matematik düşünür, düşününce ne demek mesela? Ne derken? Ne demek? Matematik düşünce.
matematiksel düşünce diyeyim.
Matematiksel düşünce.
Analitik düşünme falan.
Anladım.
Onlar.
Oyunla ilgili yorumlar şöyle. Zeka geliştirmek için harika bir uğraş olduğunu fakat yeterli sayıda free item derken free item olmadığı söylenmiş.
Item, item araç.
Yani araç, beleş araç diyebilir miyiz buna yani?
Bedava araç. Aynen. Çok beleşçiyiz.
Çok beleşçiyiz. Oyuna matematik mühendisi olarak on üstünden kaç veriyorsun? dört üstünden kaç veriyorsun? üç üstünden kaç veriyorsun?
on üstünden dokuz, dört üstünden üç nokta yetmiş beş, üç üstünden iki nokta seksen dokuz.
Ben de sana cevap olarak Multiplayer'da, Multiplayer'ın web sitesinde ve de Multiplayer'ın C N N'de olan programında böyle incelemeler, aplikasyon ve akıllı telefon incelemelerini yapacağız. İçindeki oyunların ve aplikasyonların incelemelerini yapacağız. Öyle değil mi Batucuğum?
Aynen öyle.
Teşekkür ediyorum. Saygılar, sevgiler. Ben Merthan.
Ben Batuhan.
İyi günler.